Hepinize merhaba diyorum. Çok sorduğunuz sorulardan bir tanesi de bioenerji uzmanlığı eğitimi nasıl olur? Bioenerji uzmanlığı eğitiminin başarılı olması için mutlaka kişilerin zihinlerinin arınması gerekir. Kur'an-ı Kerim'de de ayet-i kerimede net bir şekilde aslında Cenab-ı Allah bize emir buyuruyor. Zihninizi arındırınız. Ben de Kur'an-ı Kerim araştırmacısı ve tasavvufu yaşayan biri olarak bilimsel yaptığım çalışmalar neticesinde bioenerji uygulayıcılarının kalıcı terapi yapabilmeleri için mutlaka bilinçaltı temizliği terapisi yapması gerekli olduğunu 700'den fazla terapi yaptığım insan üzerinde net bir şekilde gördüm. Bilinçaltı temizliğiyle başlar bioenerji uzmanlığı Hülya Gözaçan Akademi'den aldığınız zaman. Göz açan enerji kanalıdır değerli arkadaşlar. Biyoenerjide çeşitli üstadlar vardır ve bu üstadlar Yaradan'dan aldıkları ilimle size biyoenerji dalındaki bilimsel bilgileri aktarırlar. Unutmayalım ki bilimin sahibi de ilimin sahibi de Ya Alim'dir. Bizler vesileyiz. İlim Allah'ın, bilimsel buluşlarda yine onun üçüncü gözümüze ilham etmesiyle birlikte bulduğumuz bilimsel çalışmalar da yine Allah'ın ilmidir. Biz onları keşfedip üçüncü gözümüzle insanlık yararına kullanılmasına vesile olarak hem bu dünya hem de ahiret için sevap işliyor olan bilim insanlarıyız. Şimdi biyoenerji uzmanlığı eğitiminde öncelikle ne olması gerekiyormuş? İyi bir uzman olabilmeniz için mutlaka zihninizin arınması gerekiyor. Bunu da bilinçaltı temizliğiyle yapıyoruz. Öncelikle öğrenciler başvuruyor. Ya bireysel ya da grup eğitimlerime katılmakla ilgili bir seçimde bulunuyorlar. Tabii ki her zaman birebir ilerlemek çok daha kalıcı ve hızlı bir ilerlemeyi sağlıyor. Çünkü geçmiş yaşamındaki travmaları herkesin içinde takdir edersiniz ki konuşmak zor. Lakin grup eğitimlerinden önce de bilinçaltı temizliğini terapisel anlamında alıp yine grup eğitimlerine katılırsanız yine aynı başarıyı mutlaka sağlayacaksınız. Fakat birebir de hem terapi hem eğitim hem de uzmanlığı pekiştirici bir eğitimin içerisine girmiş oluyorsunuz. Biyoenerji uzmanlığının ilk basamağı kişinin zihnini arındırmam, bilinçaltı temizliğini yapmamla başlıyor. 3 seansı bilinçaltı temizliğini verdikten sonra kişiyi enerjiyi yükleme dediğimiz insiye yaparak ilim yolculuğuna çıkmasına vesile olacak bir akım gönderiyorum. Bu akımla birlikte Kişi üçüncü gözü açılıyor ve algıları açılıp ilimsel boyutta hızlı ilerlemesi sağlanıyor. Bu ortalama bir seans sürüyor. Etti 4 seans. Geriye kalan 3 seansta kendini şifalandırmayı, başkasına enerji göndermeyi, hangi hastalıklar üzerinde bioenerji nasıl uygulama yapılması gerekiyor, çakralarımız ve bu çakraların görevleri. Tabii ki kişi önce kendi hastalıklarını şifalandırıp bir deneyim sahibi olacak. Kendini şifalandırmasını öğrendiği gibi ailesini, çevresini ve uzaktan enerji gönderimini de yapmasını bu eğitim içerisinde mutlaka öğreniyor. Geriye kalan seanslar, yani ortalama 14 seansta tamamlanmış oluyor ki hani bu kati 14 seans olacak diye bir şey yok. Bazen çok hızlı öğrenen insanlar 7-8 seansta da öğrenebiliyor ama ortalama bir kişinin algılama, yani orta hızda öğrenme yeteneği olan bir kişinin 14 seansta bu eğitimi başarıyla aldığını ve uygulayıcı olduğunu görüyorum. Son 7 seansta kişiler üzerinde bilinçaltı temizliği yapmasını çalışıyoruz. Ses kayıtları veriyorum. Gerekli doneleri size sesli kayıtlar olarak, yazılı kayıtlar olarak mutlaka veriyorum. Bunları uyguluyorsunuz. Uygulamasını zaten gösteriyorum. Üzerinde konuşuyoruz. Siz uygulamayı yapıp eksiklerinizi öğrenmek için mutlaka bana başvuruyorsunuz. Benim eğitimlerim aslında ucu açık eğitimlerdir. Yani çok soru sorulduğu için ve insanlar tabii ki öğrenme sürecini merak ediyor. Bu 14 seansı yurt dışından veya diğer şehirlerden 2 günde gelip 7-7-14 seansta 2 günde de almanız mümkün. Ya da işte yurt dışından katılanlar akşamları birer veya ikişer saatler şeklinde 7 günde ya da birer saat olursa 14 günde de alabiliyor. Bu sizin iş performansına, yorulmanıza, işte aile düzeninize, çalışma saatlerinize göre planlanabilir. Bu konuda endişe etmiyorsunuz. Randevular şeklinde seanslarımız ilerlediği için size uygun olan ve bana uygun olan saatleri mutlaka denk getiriyoruz. Birbirimize randevu veriyoruz ve o saatte WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde şu şekilde beni karşınızda görüp bütün eğitimi enerjisel olarak hissederek, uygulayarak size deneyimliyorum. Uyguladığınız bir şeyi unutmuyorsunuz değerli arkadaşlar. Kitaptakini okursunuz, unutursunuz. Dinlersiniz, unutursunuz belki ama Hem beni görüp hem size uygulama yaptığımı hissettiğiniz zaman bedeninizde, vücudunuzda o frekansları, o akımları ben size hissettirdiğimde hiçbir şekilde unutmuyor değerli arkadaşlar. Bugüne kadar %50 online eğitim, 700 kişiden fazla insana terapi ve eğitim verdim. Bunun %50'si online olsun, %50'si de ofisimde olmuştur. Son 3 yılda çok fazla online verdim. Hele de pandemi döneminde yine online hem eğitim ve hem terapi verdim. Bu konuda gerçekten ofisimdeki kadar başarılıyım. Hiç endişe etmeyin. Uzman yapacak size. Siz sadece önce Allah'a sonra bize güveneceksiniz. Demek ki toplamak gerekirse 14 seansta bu eğitim öğreniliyor. Bilinçaltı temizliğiyle başlanıyor. Kendini, çevresini, uzaktan enerji gönderimini öğrenmiş oluyor kişiler. Daha sonra da başka insanlara benim gibi bilinçaltı temizliğini yapmasını öğrenecekler. Uzaktan enerji gönderimini deneyimleteceğim onlara ve yine başkaları üzerinde, ailesi üzerinde nasıl uygulama yapılacağını hem anlatacağım hem de uygulamasının sırlarını ses kayıtları anlamında verdiğim için de kişiler verdiğim metotları aynı şekilde uygulayarak benim yaptığım bütün terapileri kesinlikle yapabiliyor değerli arkadaşlar. Bir yıl boyunca ücretsiz danışmanlık veriyorum bu eğitimi alanlara. Zaten ara ara hocam işte Allah razı olsun çok memnunum ya da işte şu konuda bazı eksiklerim var tekrar anlatır mısınız dediğinizde bir yıl boyunca telefonlarınıza çıkarım, mesajlarınıza cevap veririm. Hiç merak etmeyin. En çok sevilmeme ve tavsiye edilmeme sebep her zaman bana ulaşıp benden bilgi alabilirsiniz. Umarım siz de bioenerji uzmanlığı eğitimiyle kariyerinizi, ilişkilerinizi, bedensel sağlığınızı, şifanızı ve mutluluğunuzu çok çabuk öğrencilerim ve danışanlarım gibi elde edersiniz. Beni sevenler kervanına siz de katılırsınız. Çünkü gerçekten eğitim almış dünyanın ve Türkiye'nin birçok şehrinde öğrencilerim var. Özellikle de Konya'ya sevgiler. Sanırım Mevlevi olduğum için Konya'daki pirlerimiz bana Konya'daki değerli kardeşleri bol bol gönderiyorlar. İyi ki Allah'a inanan ve ona ulaşmak isteyen kullar özellikle beni tercih ediyor. Çünkü ilim ve bilim olmaksızın gerçek anlamda Yaradan'a ulaşmak, hakikate ulaşmak mümkün değil. İlim de lazım, bilim de lazım. Bu yüzden de ilk ayetimiz İkra okuydu. Lütfen okuyalım, araştıralım, ön yargıları bırakalım.
Birçok YouTube videomda zaten gelen insanların mutluluklarını, işte çok çeşitli imkansız gibi gözüken hastalıklardan kurtulduklarını sizlere deklare ediyorlar. Referans verebileceğim doktorlar, hemşireler, rektörler, öğretmenler, ilahiyatçılar, yüzlerce insan var değerli arkadaşlar. Ön yargıyı bir tarafa bırakıp bir an önce hayatınızı güzelleştirmek sizin elinizde. Vesveseye kanmayınız, o sizi durdurmak isteyebilir. Hayırlı şeyleri yapmamanız için bol bol vesvese vermek ister. Negatif sesler size ait değildir. Onları dinlemeyin ve bu eğitimde vesveseden zaten 21 gün içerisinde kalıcı bir şekilde kurtulup vesveseyi ayırt edebilecek hale geleceksiniz. Ve o vesveseyi nasıl göndereceğinizi de, hemen pozitife nasıl döneceğinizi de çok rahat bir şekilde sizlere öğreteceğim. Sevgiyle öğreteceğim. Hepinize sevgiler diliyorum ve bekletmeyin, gecikmeyin ve dönüşüme başlayalım.